ARCELIK 9146 YK çamaşır makinesini 7 yıl garantiyle aldım. Cihazın 2021 Temmuz ayı içerisinde garantisi devam etmekte olurken cihaz motor iletişim hatası verdi. Buna sebep cihazı servis çağırdım. Ümraniye İstiklal Servisi geldi. Cihaz motorun arızalı olduğunu, ekranda da yazan motor iletişim hatasını görüp motorun değişmesi gerektiğini söyledi. Ön panelde paslanma, birkaç sorunla beraber cihazı götürdüler. Akabininde cihazın yapıldığını söyleyip bir hafta sonra teslim edeceklerini söylediler. Cihazı getirdiler. Cihaz çalışıyor gibi gözüktü. Cihazı kurup bırakıp gittiler. Ondan sonra cihazı çalıştırmaya çalıştığımızda cihaz aynı motor iletişim hatasını verdi. Servis tekrar aradık. Motorun, cihazın bozuk olduğunu tekrardan servise söylediğimizde servis nasıl olur? Cihazın motorunu sıfırıyla değiştik. Başka bir arıza vardır diye şey yaptı. Servis tekrardan geldi eve şey yaptı etti. Evet, motor bozuldu dedi. Elimizde şu anda yok dediler. Tekrardan motor istediler. İkinci kez İstiklal Servisi bu sefer evde cihazın motorunu değiştirdi. Ondan sonra aynı servisten hizmet almak istemediğimizi başka servise şey yaptık. Bir de iki kere bozulduğu için iki kere değişti İstiklal Servisinden dolayı. Bu sefer Yavuz Türk Servisinde teyit edip değişim istediğimizi söylemek için başka bir servise yönlendirmesini Arçelik'ten istedik. Yavuz Türk Servisi geldi. Gelen arkadaşlar söyledik. Cihazın üçüncü kez bozulduğunu, iki kere servisin geldiğini Temmuz ayı içerisinde motor değişimini yaptığını ve bu tüketici olarak aynı yıl içerisinde 3 kere aynı arızadan dolayı değişim istediğimizi söyledik. İstiklal Servisi kayıtlara bir kere girmiş. Buna sebep değişim kabul olmadı. İkinci kez Yavuz Türk Servisi'ni çarptık. Kapıdan geldi arkadaş gitti. Cihaza bakmadı. Sorunu biliyoruz. Parça değişimi oluyor. Değişim olmuyor diyor. Ondan sonra bir daha tekrar aradık ettik. Bu sefer telefonla etti. Değişim kabul olmuyor. Parça isterseniz yaptık. O serviste bıraktık. Tekrar başka servis istedik. Yeni Sahra servisi geldi. Onlar da aynı şekilde parça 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 değişimi. Cihaz hiçbir şekilde yapılmıyor. Sonra 8 Ekim'de en son neyse dedik, cihazın motoru değişsin de hiç değilse kullanalım dedik tekrardan. Ama yapılmayacağını bile bile tekrardan lades dedik. Yeni Sahra servisi geldi. Cihazın motorunu değiştirdi. 8 Ekim'de garantisi devam ederken Gene aynı cihaz çalışmadı. Bu şekilde çalışıyor gözüküyor. Serviste bunun çalıştığını şey yapıyor diyor. Ama hiçbir şekilde su aldı görüyorsunuz. Ama motor dönmüyor. Cihaz çalışmıyor. Cihazın aynı şekilde problemi devam ediyor. Bu cihazı 3 tane servis geldi. Motor değiştirdiği halde yapılmadı. Şu anda 4. kez motor arızalı. Garantide bozuldu bu cihaz. Cihazın ücretsiz değişimini talep ettik. Sağ olsun Arçelik servisi 5000 lira bizden para istiyor. Değişimi olacakmış ama 5000 lira istiyor. Ben 5000 lira versem başka A, X marka bir makine zaten alırım. Muhatap olmam. 5 aydır da ben mağdurum. Ayda haftada 2 kere çocuklarım küçük. 2 çamaşır açıyorum. Ayda 8 makine yapar. 50 liradan makinesini yıkattırması benim 400 lira civarında bir masraf. 5 ayda da 2000 lira sadece dışarıda ekstra çamaşır yıkatma masrafım oldu. Maddi manevi iş yönünden de zarara uğradım. Arçelik'ten sadece ücretsiz şekilde makinemin yenisiyle değişimini talep ediyorum. Bana ilgileneceklerini, yapacaklarını türlü kelime oyunlarıyla cihazı değiştirmiyorlar ücretsiz şekilde. Ben Arçelik'ten cihazın acil ve ivedi şekilde birebir değişimini istiyorum. Cihazın üretimini kaldırmışlar. Neden kaldırdılar acaba? Kafama soru işaretleri geliyor. Şikayet var ve minimum sitelerde araştırdığımda tüketicilerin bu 9146 9 kilo yıka 6 kilo kurut makineden ne kadar çok memnun olduğunu gördüm. Memnuniyetlerini yazmış arkadaşlar. Sağ olsunlar. Benim gibi aynı şikayetlerden dolayı çok memnun kalmışlar Arçelik'in bu makinesinden. Arçelik firması da koskocaman firma seriden kaldırmış. Bunun bir küçük makinesini üretiyor. Ben her türlü şekilde mağduriyetimi anlatıyorum, izah ediyorum ama anlamıyorlar. Bu şekilde cihaz kapatıyor ve arızalı şekilde duruyor. Cihazın motoru dönmüyor. Cihaz çalışmıyor. Yani ne yapacağımı bilemiyorum artık. Koskoca Arçelik firması buna bir çözüm getiremedi. Parça değişimiyle 3 kere cihazın motoru değişmiş. Cihaz tamir olmuyor. Kendilerinde farkındalar ama anlamak istemiyorlar.
Cihaz bu şekilde motor haberleşme hatası verip arızalıdır. Cihaz Temmuz ayı içerisinde arızalanmıştır. Garanti içerisinde yapılamamıştır. 3 kere motor değişmiştir. 2 kere İstiklal servisi, bir kere de Yeni Sahra servisi değiştirilmiştir. Şu anda da 4. kez arızalıdır. 28 Ekim'de garantisi dolmuştur. Ama 8 Ekim'de cihazın 3. motoru değişmiştir ve yapılamamıştır. Cihaz arızalıdır. Ben kullanamadım. Mağdurum. Arçelik'ten ivedi şekilde cihazımın birebir ücretsiz değişimini talep ediyorum. Buradan Arçelik Genel Müdürlüğü yetkilileri, servis çalışanları hepsine duyuyorum. Ben bu makineden her türlü zarara uğradım. Birebir benim mağduriyetimi giderin. Ben mağdurum şu anda.